1962 yılında İzmir'in Bergama semtinde o dönem bağlarda çalışan Hasan adında bir adam, dedenizle birlikte yaşadığı ürkütücü bir olayı deneyimler. Hasan, dört çocuk babasıdır ve geçimini tütün kırmak ve bağ bahçe işleriyle sağlamaktadır. Bağlarda çalıştığı için evinden uzak olan Hasan, ufak bir kerpiç evde uyumaktadır. Bir gecenin bir yarısı dede ve ninenizin kapısı çalar. Kimin bu saatte kapıya geldiğini merak ederek kapıyı açtıklarında Hasan'ı perişan ve ağlarken görürler. Hasan, korktuğu için dede ve ninenizin evine sığınmıştır. Uyurken göremediği bir varlığın kendisine dokunduğunu ve adını fısıldadığını anlatır. Bu olaydan sonra Hasan o evde bir daha kalamaz ve geceyi dede ve ninenizin yanında geçirir. Aynı olaylar ertesi gecelerde de tekrarlanır. Korkudan delirmek üzere olan Hasan hastaneye kaldırılır. Yaz sıcağına rağmen kazak giyen Hasan'ın bu hali doktorları da şaşırtır. Birkaç hafta sonra hastaneden kaçan Hasan, dede ve ninenizin kapısına tekrar gelir. Fakat bu sefer yüzündeki garip ifade dede ve ninenin korkmasına neden olur. Kapıyı kapatıp içeri almayan dede ve ninenin endişeleri yersiz değildir. Çünkü birkaç gün sonra Hasan'ın hastaneden ölüm haberi gelir. Neden öldüğü ise bilinmemektedir. Hasan'ın ölümünden sonra Bergama Ulu Camii'nde naaşını yıkarken ilginç bir olay yaşanır. İmam, Hasan'ın kolunda Arap harfleriyle yazılmış bir iz fark eder. Bu iz, dede ve ninenin aklına Hasan'ın son gece söylediklerini getirir. O gece Hasan, dede ve ninenize garip bir şekilde "Gel, gidelim" demiştir. Dede ve nineniz, Hasan'ın ölümünden sonra onu rüyalarında görmeye başlarlar. Bu olay dede ve ninenizin aklından hiç çıkmaz ve vefat edene kadar Hasan'ın başına gelenleri merak ederler. Siz de dedenizden bu hikayeyi dinledikten sonra geceleri kapı çalındığında tedirgin olursunuz. Dedenizden kalan bu anı size her zaman o gece yaşananları hatırlatacaktır.